Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size hayatım boyunca öğrendiğim en ilginç ve belki de en özgürleştirici derslerden birini anlatacağım. Endişe ve korku üzerine çok düşündüm. Özellikle de geçmişimi gözden geçirdiğimde şunu fark ettim. Yıllar boyunca beni geceleri uykusuz bırakan, kalbimi sıkıştıran o endişelerin, o korkuların neredeyse yüzde doksanı hiçbir zaman gerçekleşmedi. Çocukken ne zaman gök gürlese yıldırım çarpmasından öleceğim diye tir tir titrerdim. Oysa istatistiklere baktığımda böyle bir şeyin olma olasılığının üç yüz elli binde bir olduğunu gördüm. Yani neredeyse imkansızdı. Ama benim aklımda kocaman bir felaket senaryosuydu. Bir de daha garip bir korkum vardı. Diri diri gömülmek. Bu şimdi düşününce o kadar anlamsız geliyor ki. Ama o zamanlar benim için çok gerçekti. Eğer gerçekten bir şeylerden endişelenmem gerekiyorsa belki de kansere yakalanma ihtimalini düşünmeliydim. Çünkü bu olasılık sekizde birdi. Yıldırım çarpmasından ya da diri diri gömülmekten kat kat daha yüksekti. Tabii ki bunlar çocukluk ve gençlik dönemimde zihnimi meşgul eden yersiz korkulardı. Ama dürüst olalım, yetişkinlikte yaşadığımız endişeler de bunlardan pek farklı değil, değil mi? Sadece konular değişiyor. İşin ilginç yanı bu konuda yalnız değiliz. Aslında bu durum matematiksel bir gerçeğe, ortalamalar yasasına dayanıyor. Eğer endişelendiğimiz bir konu hakkında hemen felaket senaryoları yazmayı bırakıp ortada gerçekten endişelenmeyi gerektirecek bir durum olup olmadığını anlamak için biraz beklersek, endişelerimizin onda dokuzunun kendiliğinden yok olduğunu göreceğiz. Çünkü çoğu zaman o korktuğumuz şeyler hiç yaşanmıyor. Bu gerçeği benden çok daha iyi bilen ve bundan milyarlarca dolar kazanan birileri var. Sigorta şirketleri. Dünyanın en ünlü sigorta şirketlerinden biri aslında tam olarak bu prensip üzerine kurulu. Onlar insanların asla gerçekleşmeyecek ya da gerçekleşme olasılığı çok düşük olan felaketler hakkındaki korkularından para kazanıyor. Şirket sizinle korktuğunuz o felaketin yaşanmayacağına dair bir tür bahse giriyor. Tabii biz buna bahis demiyoruz, sigorta diyoruz. Ama temelde ne yapıyorlar? Ortalamalar yasasına güveniyorlar. Evet, yangınlar çıkıyor, kazalar oluyor ama insanların korktuğu kadar sık olmuyor. İşte bu yüzden bu dev sigorta şirketi iki yüz yıldır ayakta. Ve insan doğası değişmediği sürece, yani bizler gerçekleşme ihtimali düşük şeyler için endişelenmeye devam ettiğimiz sürece, daha nice yüzyıllar boyunca gemileri, arabaları, evleri sigortalayarak para kazanmaya devam edecekler. Peki biz bu bilgiyi kendi hayatımızda nasıl kullanabiliriz? Çok basit. Bir dahaki sefere bir şey için endişelenmeye başladığınızda kendinize sorun. Bu korkumun gerçekleşme olasılığı gerçekten ne kadar yüksek? Tıpkı bir sigorta şirketinin risk analizi yaptığı gibi siz de kendi endişelerinizin analizini yapın. Büyük ihtimalle zihninizde büyüttüğünüz o devasa sorunun aslında o kadar da korkutucu olmadığını fark edeceksiniz. Endişelerinizin sizi yönetmesine izin vermeyin. Ortalamalar yasasını hatırlayın ve hayatınızı daha huzurlu yaşayın.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu konu ilginizi çektiyse ve daha fazlasını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.